Vallahi makyaj yapacak hal de yokmuş. Onu da fark ettim şu an. Hemen böyle kaşlarımı yukarı doğru tarayayım. Ondan sonra böyle pembe tonlarında bir far bir kirpik yeter. Yallah. Fazla bile. Hiç uğraşamam. Bu havada makyaj mı kalır insanın suratında? Cildim eskidi. Her gün yap babam yap babam yap. Saç şu an ağır geliyor mesela bana. Sabitledim kaşlarımı biraz yukarı. Sonra böyle sürüme en kolay fırça. Ben bunu kullanıyorum. Ne bu? Nascita Pro 349. Sweet Peach. Ne demiştim? Yaz günlerinde böyle hafif renkler sürerseniz gözünüze yüzünüze böyle daha fresh oluyor. Hemen böyle şu açık rengi, şu rengi geçen de makyajımda gösterdim. Onu böyle ucunu da hafif pembe, pembeden hafif böyle yavru ağzı <laughs> turuncuya kaçan renklerle gözümün üstünü komple boyayacağım işte. Bir teknik yok, sallamasyon. Nereye ne denk gelirse artık. Bismillah diye. Allah'tan açık renk bir makyaj yapıyorduk. Gerçekten çok açık renk oldu gözlerim. Şimdi bu ben kirpiği yarıya kesip takıyorum. Bu çok uygun fiyatlı bir şey. 54 TL falan. Ocean 3D ipek kirpik. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Şimdi şuraya kadar keseceğiz bunu. Ben şu kısa kısmını ortasından ucuna kadar takıyorum. Bu da böyle Fox Eyes gibi oluyor. Güzel oluyor. Yapıştırıcı olarak da şu Duo MAC'ten aldım. Transparanı dönüyor. Böyle hani leke belli etmiyor. Kirpiği daha fazla kullanmak için de önce rimelimi sürüyorum. Rimelim de bu. 3D Max Deck. 3D Dimension galiba adı. Gene MAC'ten. Önce bunu sürüyorum. Rimelin kurumasını bekliyorum. Daha sonra kirpiği yapıştırıyorum. Böylelikle yani 15-20 kere falan kullanabilirsiniz kirpiği. Kirpiklerimi taktım. Bakın böyle yarım görünüyor. Şuralar kendi kirpiklerim. Şuralar kendi kirpiklerim. Böyle gözlerim daha çekik duruyor. Ben bu görüntüyü çok seviyorum. Daha doğal duruyor bence. Güzel de takamadım ama <laughs> olsun. Sonra MAC'in Studio Fix Smooth Wear Concealer'ından NW22 kodlu böyle. Aslında benim göz altlarım hiç mor değil. Biraz fazla sürdüm ama neyse artık idare edeceğiz. Önce şöyle çok dağınık. Neyse direkt bununla sürelim beni. Gene böyle tampon hareketlerle yediriyoruz. Biraz şuralarımı süreceğim. Aydınlık güzel oluyor. Bir de zaten bu fondötenin rengi de yüzüme koyu. Böyle birlikte dengeleyelim. Sonra ben biliyorum kesin benim alnım parlayacak. T bölgem çünkü biraz böyle karma. Bu ne? Maybelline New York Lasting Fix. Böyle transparan pudrası var. Kompakt da kullanıyorum, Farmasi marka. Evdeyken bunu süreyim dedim böyle. Sadece alnıma uyguluyorum. Hadi biraz da göz altlarıma süreyim. Oralar çok böyle parlamıyor ama alnım parlayınca hiç sevmiyorum. Hadi çeneme de süreyim. Sonra pembe bir allık süreceğim. Pembe çok yakıştırıyorum yazın. Böyle güneşten yanmış gibi oluyor. O da MAC'ten. Kaç numara? Peaches Sheer Tone Blush ismi.
Silinmiş bile adı. Şöyle alıyorum. Güldüğüm yerlere, biraz burnumun ucuna. Doğal durması için şöyle güzelce. En sonda da çok uygun fiyatlı bir şey süreceğiz. Neydi onun adı? Highlighter. Evet. Nerede ama şu an göremiyorum. Gördüm. Şimdi make-up artistler kriz geçirmesin diye allık sürdüğüm fırçayla highlighter sürmeyeyim. Hiç kınalamam şu an. Şöyle üç rengi var. En açık rengiyle ortayı karıştırıp birazcık burnumun ucuna. En koyu rengini de şuralarıma alacağım. Böyle tatlı, fresh olsun diye. Çok bile oldu burnumun ucu hatta. Bu kadar işte makyaj. Bitti. <laughs>